Galeri Zilberman'ın proje alanı Zeynep Kayan ve Burcu Bilgiç'in İpi Çekin Aşağıdayız isimli sergilerine ev sahipliği yapıyor. Bir mekanın kullanıcısıyla her karşılaşmasında yeniden ilişkilenmesi fikri üzerine temellenen performans, farklı sanat disiplinlerini farklı mecralarla bir araya getirerek yeniden üretiyor. Kayan'ın alt katta gitarıyla yaptığı ses kayıtları, Bilgiç'in üst katta yaptığı hareket araştırmalarıyla bir diyaloğa girerek yeni bir hikayeye dönüşürken, daha önce mekanda sabitlenmiş bütün eserler, görüntüler ve hareketler birbirlerine katılarak bozuluyor, değişiyor ve yeni bir canlılıkla seyredenin gözü önünde tekrar hayat buluyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65,
İsmini parçası oldukları bu ortak mekanın kapısına astıkları bir bilgilendirme notundan alan bu performans, izleyiciyi sadece mekana değil, yaratıcı düşüncenin derinliklerine de davet ediyor.